E-Ticaret Türkiye'den hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta Black Friday ve Cyber Monday'de uygulamanız gereken satışlarınızı arttırabilecek birkaç stratejiden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Biliyorsunuz Black Friday, Cyber Monday ve devamında işte yılbaşı dönemi e-ticaretle ilgilenen kişilerin satış hacimlerinin arttığı ve belki de yıl boyunca ay bazlı göremedikleri satışlara ulaştıkları çok avantajlı, yılı güzel kapatmanızı, mutlu olmanızı sağlayacak bir alışveriş dönemi ve tabii ki satış dönemi. Her zaman bahsediyoruz tüm e-ticaret strateji videolarımızda site hızı, site hızı, site hızı. Ama Black Friday ve Cyber Monday gibi talebin inanılmaz bir şekilde artacağı dönemlerde özellikle site hızınızın ve altyapınızın çok iyi olduğundan emin olmanız gerekiyor. Neden? Biliyorsunuz inanılmaz bir talep olacak. Özellikle indirim oranlarınız fazlaysa çokça ürün satacaksınız ve siteniz çokça ziyarete uğrayacak. Bu ziyaretleri ve alışveriş hacmini kaldırabilir bir altyapınızın olduğundan emin olmanız çok büyük önem arz ediyor. Burada site hızına değinmişken bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Yine başka birçok videoda söyledim. Dilimde tüy bitmedi söylemekten, <laughs> söylemeye devam edeceğim. Mobil uyumlu siteler yaptığınıza da emin olun. Eğer hali hazırda bir e-ticaret siteniz varsa mobil cihazlarda düzgün çalıştığından ve yine aynı şekilde fonksiyonel, alışverişi kolaylaştıracak şekilde tasarlandığından emin olmanız satışlarınızın artacağı bu dönemde sıkıntı yaşamanızın önüne geçecektir. Kampanyanızı erken başlayın. Black Friday 25 Kasım'da, yani Kasım'ın son haftasındaki Cuma günü, Cyber Monday'de 28 Kasım'da pazartesi günü. Bugünlerde yapacağınız indirimleri önceden duyurmanız tabii ki çok önemli. Neden? Son anda çok fazla marka aynı anda indirime girebilir. Siz hali hazırda sizden ürün alan, markanızı bilen satıcılarınıza bakın bizim indirim günlerimiz yaklaşıyor, aklınızda bulunsun, bir yerlere kaydedin, çok büyük indirimler yapacağız, yeni ürünlerimiz de geliyor, bunları almanız gerek şeklinde bir uyarıda bulunacaksınız. Ve aynı zamanda tabii ki haberdar edeceksiniz. Bu noktada en önemli şeylerden biri ne oluyor? E-posta pazarlama. Sitenize bir kez üye olmuş ve sitenizden daha önce alışveriş yapmış kullanıcılarınızı, yani müşterilerinizi tekrar çağırmak için çok güzel bir dönem. Bu yüzden Black Friday ve Cyber Monday kampanyalarınızı olabileceği kadar erken, Kasım'ın ilk ya da ikinci haftasında duyurduğunuzdan emin olun. Uygulamanız gereken bir diğer strateji güçlü indirim oranları sunmak. Söylediğim gibi rekabetin en fazla olduğu indirim dönemlerinden birindeyiz. Belki de yıl boyunca bu oranda indirim hiçbir zaman olmuyor. Olsa bile pazarlama anlamında da çok büyük indirimler olacağı şeklinde pazarlanan bir dönem olduğu için indirim oranlarınızın rekabete uyum sağlayabileceğiniz şekilde olduğundan iyi rakip analizi yaparak doğru fiyatlandırmalarla satışlarınızı arttırabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta stok kontrolü. Özellikle stoklarınızın sınırlı olduğu ürünler yapıyorsanız, işte kişiye özel ürün üretiyorsanız ya da çok satış yapmadığınız için belli oranlarda az üretim yapıyorsanız, talep oldukça üretim yaparak gidiyorsanız bu döneme ekstra hazırlanmanızda fayda var. Hem fiziki olarak hem online dükkanlarınızda, mağazalarınızdaki stokların güncel olması ve yeterli olması yine satışlarınızın artmasına ve tüm bu süreci sorunsuz geçirmenize yardımcı olacaktır. Şimdi Black Friday ve Cyber Monday gibi indirim dönemlerinde markanızdan hiç haberi olmayan, yalnızca indirim olduğu için dikkatini çekeceğinizde birçok müşteri olacak. Bu müşterilerin hem markanızı hem de internet sitenizi daha iyi tanımaları için internet sitenize chatbot entegre etmeyi düşünebilirsiniz. Chatbot sayesinde müşterileriniz anlık yardım alma imkanına sahip olacakları için sitenizde aradıkları şeyi bulma konusunda ya da iade süreçleri ve diğer süreçlerle ilgili yardım almak konusunda anında ve kişiye özel cevap alacakları için onların alışveriş deneyimini daha kolay ve keyifli bir hale getirecektir. Bu yüzden chatbot entegre etme fikri de aklınızda bulunsun. Ne diyoruz? Tüm yıl yapamadığınız satışları telafi etmek için bir ay. Bu yüzden indiriminizi, ürünlerinizi, kampanyalarınızı ne kadar çok kişiye duyurabilirseniz o kadar çok satış yapma ihtimalinizi arttırırsınız. Sosyal mecralarda vereceğiniz reklamlarla hem potansiyel müşteri kitlenizi genişletirsiniz hem de gelirlerinizi arttırma imkanına sahip olursunuz. Bu noktada yukarıya ve aşağıya daha önce reklam vermeyle ilgili yaptığımız videoların da linklerini ekleyeceğiz. Reklam vermekle ilgili aklınızda soru işareti varsa o videoları da izleyerek yardım alabilirsiniz. E-ticaret sitesi üzerinden satış yapıyorsanız arama motoru reklamlarınızı revize etmeniz büyük bir önem taşıyor. Neden? Çünkü Black Friday döneminde farklı oranlarda indirim yapacaksınız. Hem de zaten özel bir indirim ve pazarlama dönemi olduğu için bu döneme özel indirimlerinizi arama motorundaki reklamlarda ya da işte orada görünen metinlerinizde düzenlemenizde hem satışlarınızı arttırmanıza hem de e-ticaret sitenizin güncel kalmasına ve arama sonuçlarında üst sırada çıkmasına yardımcı olacaktır. Black Friday ve Cyber Monday dönemiyle ilgili satışlarınızı arttıracağını düşündüğümüz son stratejimiz ürün gruplarınıza özel hediye paketleri oluşturmanız. Neden? Biliyorsunuz aslında yalnızca Kasım değil, e-ticaretle ilgilenen insanlar için Kasım ve Aralık dönemi Satışlarını arttırmaları konusunda oldukça kritik. Çünkü insanlar yalnızca bu Kasım'daki indirim dönemlerinde değil, devam eden Aralık ayında da hem yeni yılda gelmesi muhtemel zamlardan önce tüm ihtiyaçlarını tamamlayabilmek için hem de yeni yılda hediyeleşmek için tekrar alışveriş yapmaya devam ediyorlar Aralık'ta da. Bu yüzden alışverişini indirimli yapmak isteyen müşterileriniz için hazırlayacağınız hediye kitleri ve kutuları da yine Black Friday'de satışlarınızı arttırmanızı sağlayacaktır. Elimizden geldiğince işinizi kolaylaştıracağını düşündüğümüz stratejileri derlemeye çalıştık. Eğer sizin de aklınıza gelen öneriler varsa yorumlara bırakmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.